Allah ya evvel ya ahir ya zahir ya batın ya baki Allah Allah ya Nafi Allah Allah ya Hayyu ya Kayyum ya Zülkar ya Cebbar. Ya Allah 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 Kayyum Allah Allah Tevvab Allah Allah Deyyan Allah Allah Mennan Allah Allah Kayyum Allah Allah Tevvab Allah Allah Rahman Allah Hannan Allah Rezzak Allah Ya Aziz Allah Allah Rahman Allah Hannan Allah Rezzak Allah Ya Aziz Allah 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 Şükren lillah. Yine vasıye Allah Allah yine vasıye. Aşkın kanalı ben divane oldum. Allah aşkın kanalı serveri hüdanı bir gedasıye.
Olsun. İyi ilgilendiler. Evet. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arabistan'da mahsurduk ama burada çok şükür.
Herkesten Allah razı olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Hepimize teşekkür ediyoruz abi.
Tamam.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok iyi baktılar bize. Çok güler yüzlüydüler. Hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı.
Teşekkür ederiz başkan.
Bekliyoruz ha Hatay usulüne.
Ben abi sana geliyor.
Dostlarım, Çorum halkına çok teşekkür ediyorum. Bu güzel ilginizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin, sağ olun, var olun. Teşekkür.
Selamünaleyküm. Bu Çorum Belediyesi için Allah herkese tek tek razı olsun. Bize çok iyi baktılar burada on dört gün boyunca. Ee, gayet güzel geçti. Yani yurt dışında olduk yani gerçi orada Suudi Arabistan'ın şartları çok kötüydü. Buraya geldik, Allah devletimize zeval vermesin inşallah.
Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Bütün bize burada bakkallara, bize yardımcı olanlara, devletimize, milletimize, Cumhurbaşkanımıza hepsinden Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz buraya geldik, sağ olsunlar her türlü imkanı sağladılar. Yemeğimiz, içmemiz, her şey gayet güzeldi. Ee, temizlik, her şey çok güzeldi. Ağırladılar bizleri ve yolcu ediyorlar. Gayet güzel. Her şey için çok teşekkür ederiz. Baş, belediye başkanımız olsun, valimiz olsun, devlet büyüklerimize, herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet. Geçen Anneler Günü'nde diktiğimizin anısına bugün de sulamasını yapıyorlar. Yolunuz Çorum'a tekrar düştüğünüzde gelip burada fidanınızı tekrar sulayabilirsiniz.
İnşallah. Mutlaka geleceğim.
Evet.
Allah herkesten razı olsun. Gerçekten çok güzel ilgilendiler. Bir dediğimizi iki etmediler. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Şöyle arkadaşlar, Anneler Günü münasebetiyle e, hanımefendi o günün anısına dikmiştik.
Gelsene biraz, yaklaş biraz.
Bugün de suyunu verecek ve kendisinin adı bu fidanla birlikte Çorum'da sürekli yaşayacak. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ olun.
Cümlenize. Ee, gerçekten bizi çok sevindirdiniz.
Eyvallah.
İyi bir anımız oldu. İyi ki e, böyle bir an olup da Çorum'a geldik, sizlerle tanıştık. Çok sıcakkanlı e, halkı gördük, insanlarımızı gördük. Hiç gelmemiştim hayatım boyunca ama iyi ki geldim.
Eyvallah.
Sizlerle tanıştım. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah büyür, kocaman olur, gelip görürüm.
İnşallah.
İnşallah ya Rabbim. Nasip olur seni görürüm. Bütün sevgimi veriyorum, aşkımı da veriyorum.
Yolumuz bu tarafa düştüğünde gelin mutlaka bu.
Duygularımı e, nasıl söyleyebilirim? Nasıl söylesem e, az gelir gerçekten. E, değerli Cumhurbaşkanımıza her şey için teşekkür ediyoruz. Büyüklerimize, bakanlarımıza, değerli Çorum Belediye Başkanı'na, ayrıyeten sağlıkçılarımıza, e, bize hizmet veren herkese çok teşekkür ediyoruz ve çok memnun kaldık, ciddiyim. Ee, nasıl söylesem bilemiyorum. Gerçekten çok heyecan. İkinci bir memleketimiz oldu. Çorum halkı, çok Çorum insanları gerçekten çok sıcakkanlı, çok iyi insanlar.
Bir hatıra bıraktınız, bir ağacınız var artık.
E, ay, bir anım oldu. E, ağaç diktiler benim için.
Çiçekler, anneler günü.
E, Anneler Günü için e, gerçekten çok büyük bir değer benim için. E, herkese, her katılan e, kişiye, yani bize saygı olan sevgisini veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz.